Uzun bir aradan sonra hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Görüşemediğimiz süre boyunca kahveci projesiyle ilgileniyordum. Onun anahtar teslim projesini almıştık. Henüz teslim edebildim. Şu an makine tesisatlarını yerleştirme aşamasındalar. Bu projenin mimari planını, tasarımını, dış cephe tasarımını, mobilyalarını, oturma gruplarını, masasını, sandalyesini, barını, mutfak mobilyasını, tavanını, e, aydınlatma şemasına varana kadar hepsini Coohom'la yaptık. Bu kahve firması, kahveci firması, kafenin gerçek görüntüleri, uygulama aşamaları, Coohom'daki tasarımları, Coohom'la yaptığımız tasarımla gerçekteki hallerinin karşılaştırılması, bu projenin maliyeti, bu projeye verdiğimiz fiyat teklifi, kullandığımız malzemeler, malzeme listesine kadar hepsini size anlatacağım. Bunu anlatma sebebim hem saha tecrübeniz olmuş oluyor, hem bir projenin ilerleyiş aşamalarını öğrenmiş olacaksınız. Fiyat teklifi nasıl hazırlanır, malzemeler nasıl, malzeme listesi nasıl çıkartılır, haricinde uygulama sıralaması, uygulama aşamaları nasıl olur, montaj aşamaları nasıl olur, hepsini sizinle paylaşacağım, anlatmaya çalışacağım. Tarihini belirterek de yine dediğim gibi fiyat teklifini ve bize olan maliyetini sizinle paylaşacağım. O zaman lafı fazla uzatmadan Coohom'a geçiş yapabiliriz. Merhaba arkadaşlar. İkinci Coohom ders videomuza hepiniz hoş geldiniz. İlk içeriğimizde hatırlarsınız bir salon tasarımı yapmıştık. Bu şekilde. Bu arada Coohom yeni güncellemesinde Türkçe dil desteğini getirdi. Arkadaşlar uygulamayı bilgisayarlarımıza yükledikten sonra buradan Türkçe dil desteğini seçebiliriz. Evet, salon tasarımımız bu şekildeydi. Şimdi bu ders içeriğimizde salon tasarımını devam ettirip bu yapımızı bir villa haline getireceğiz. Yani mutfak, çocuk odaları, yatak odaları, lavabolar, banyolar, dış mekan tasarımı, özel modelleme, mobilya tasarımı, peyzaj, bahçe, kış bahçesine varana kadar harici bu iki katlı bir e, yapı olacak. Şimdi bu yapımıza, bu yapımızın giriş katını oluşturalım. Gayet büyük bir salon tasarımı olmuş, yetmiş metrekare. Buradan kat planına giriyoruz. Düz duvar diyoruz. Bunun için B tuşuna, kısa yolları dediğim gibi ilk videoda söylemiştim. Kendinize göre ayarlarsınız alışık olduğu düzende, alışık olduğunuz düzende. Duvar kalınlığını bu şekilde yapmışız. Aynı şekilde devam edelim. Burada duvarı ayırmak için buradan bölme işlemini yapalım.
Burası merdiven, üst katın çıkış, e, çıkışı için kullanacağımız merdiveni bu alana yerleştireceğiz. Burayı lavabo yapacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde uygun gibi otuz beş metrekarelik bir mutfak oluştu. Kapı genişliğimizi kapıyı buradan karşılıklı yapsak daha iyi olacak. Çünkü biz proje halinde yapmadığımız için kolonlar e, yerinde değil. Burayı misafir yatak odası yapalım. İsimler, isimlendirmeleri unutmayalım arkadaşlar kat planını hazırlarken. Yani örnek veriyorum. Şöyle bir örnek göstereyim. Böyle bir dikdörtgen çizdiğimizde, oluşturduğumuzda diyelim. Buna otomatik olarak tavan yerleştirir. Yani siz seçseniz de seçmeseniz de. Ama örnek veriyorum, bunu bir kış bahçesi ya da tavansız bir yer olarak düşündüğü, düşündüğümüzü varsayarsak, terası seçtiğimizde bakın direkt tavanı buradan kaldırıyor. O yüzden isimleştirmeyi, isimlendirmeleri hiçbir zaman atlamayalım. Burayı mutfak yapıyoruz. Evet.
Koridor. Mutfak kapımız oturma odasıyla aynı olsun. Bu şekilde yerleştirelim. Burada mecbur bir vestiyer çalışmamız lazım. Onun için burada yine duvarı bölme işlemi yapıyoruz. iki metre mutfak kapımızı iki metre yapalım. Burada vestiyer çalışmak için böyle bir alan bırakalım arkadaşlar. Burada kat planında yine kapılar ve pencereler alanı var. Yine yeni güncelleme geldi Coohom'a. Cumbalı pencereler, özellikle körfez pencere diye de geçer bizde.
Gelelim ikinci kat çıkmaya. Burası yapımızın girişi arkadaşlar. Mutfağımız, yatak, misafir yatak odası, banyo, W C, oturma odamız. Gelelim bir üst kat çıkmaya. Arkadaşlar bir üst kat çıkmak için burada yeni üst kat zaten görülüyor. Buna tıkladığınızda bir üst katı otomatik olarak aynı şekilde oluşturuyor. Buradan birinci katı görünür yapıyoruz. Opaklığı açalım. Görmüş olduğunuz gibi bir üst katımızı aynı şekilde yukarıya atadı. Tabi birebir aynısı olmayacak. Yatak odaları olacak yukarıda. Çocuk yatak odası, ebeveyn yatak odası, ebeveyn banyosu. Ama buna bir sonraki ders içeriğinde geçeceğiz. Ben tasarımlar arkadaşlar bir projede her zaman mutfaktan başlarım. Yani mutfak tasarımı biliyorsunuz ki en zor olan alandır bir daire içerisinde ve en meşakkatli olan, en detaylı olan alanıdır. O yüzden yine aynı şekilde ilerleyeceğim. O yüzden yine aynı şekilde ilerleyeceğim. Mutfağımız bu şekilde. Buraya bir gizli kiler düşünüyorum. Alanımız buna el verir mi? Şöyle bir baktığımızda dolaplar gelse elli santim genişliğinde düşünsek bir metrelik bir yürüyüş alanı kalıyor aslında. Yetersiz sayılmaz fakat belki içerideki alan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki süreçte haftada en az bir içerik paylaşacağımdan emin olabilirsiniz. Sonraki videonun içeriği ise mutfak tasarımı, mobilya tasarımı, özel modelleme ve mutfak renderlarından oluşacak. Hoşça kalın.